Ama biraz dikkatli olmamız gerekiyor bence. Toprağın bir şeyler anlamasından korkuyorum.
Aa, o aptal mı anlayacak? Hiçbir şey anlamaz, merak etme.
Neyse ben işlere geri döneyim. Konuşuruz yine.
Toprak Hanım. Çınar Bey'e geldiniz herhalde. Toplantısı bitmişti ama Necip Bey'in yanındaydı. Bulamadınız mı?
Yo Çiğdem, önemli değil. Benim şimdi gitmem lazım. Çınar'la Toprak ayrılıncaya kadar durmayacağız. O aptal mı anlayacak? Hiçbir şey anlamaz, merak etme. Desenize yine yeni bir düğünümüz var. Bence Çınar'ı dinlemelisin Toprak. Evlilik teklifini de düşününce Azra Hanım'la bayağı iyi bir iş çıkarırsınız diye düşündüm.
Dün istediğiniz raporlar.
Tamam sağ ol. Beni arayan oldu mu?
Emir Bey aradı. Bir de Arımağan Mimarlık'tan aradılar.
Tamam. Toprak Çınar Berk'in doğum günüyle ilgili bir liste verecekti sana. Konuştunuz mu?
Dün listenin üzerinden geçtik. Zaten az önce de buradaydı. Başka da bir şey söylemedi.
Toprak burada mıydı?
Evet.
Tamam sağ ol.
Değildim. Moralim çok bozuldu Toprak. Babam Tibet konusunda beni hayal kırıklığına uğrattı. Tibet'le ilişkini kesmek için çocuğa para yollamış. Çocuk bana geldi. Görsen sinirden suratı mosmor olmuştu çocuğun. Kolundan kaptım getirdim babama. Çok dil döktüm ama Nuh diyor, peygamber demiyor. Çocuğun bir dolandırıcı olduğunu düşünüyor.
Necip Bey'in bence zamana ihtiyacı var. O da kabul edecektir. Neticede oğlu onun Tibet.
Evet, belki. Belki kabul edecek. Ama yıllarca aynı haksızlıkları ben yaşadım. Şimdi gözümün önünde başkası yaşıyor. Belki babam kabul edecek ama kalpler çoktan kırılmış olacak. İyi ki varsın Toprak. Varlığın bana güç veriyor. Bu hayatta bir tek sana güvenebiliyorum.
Ben de bir tek sana.
İnan senden hiç ayrılmak istemiyorum ama bir toplantıya girmem gerekiyor. Beni bekliyorlar. Sen burada bekle, ben Hamza'yı göndereyim sana. Ya kusura bakma, böyle apar topar gitmek zorunda kalıyorum ama işim biter bitmez geri döneceğim, tamam mı? Geleceğim yanına. Seni çok seviyorum.
Ben de.
Bekle, Hamza'yı gönderiyorum sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.